Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün Gökay'la birlikte Ninja Tycoon oynuyoruz. Gökay hangi şeydeydin sen?
Ben Hugo'ya klanındayım.
Benimkini bilmiyorum arkadaşlar. Ben direkt bastığım için hatırlamıyorum. Ama Gökay bilir çok. Gökay çok biliyor böyle. Ölüyorum.
<laughs>
Evime giderken ölen ben.
Adamlar oyuna Robux satıyor arkadaşlar. Üstü üstü alıp herkesi öldürüyor.
Arkadaşlar bizim Robux'umuz yok. Biz bu grup için 100 Robux verdik. Robux'umuz kalmadı. Ama yakın bir sürede Robux alacağım. Alacağız yani.
Ben basıyorum.
Yani arkadaşlar şu an basıyoruz. Tycoon oyunlarında böyle kasmak zor zaten.
Ben 3. drop'umu koydum.
Ne ara?
Eğitim o dördüncüsü 300 istiyor. Basa basa bir hal oldum ya.
Ben daha yeni ikinciyi koydum.
Hadi arkadaşlar. Böyle kasması zor oluyor diye bir şey ne diyeceğimi unuttum ya.
Video uzun sürüyor.
Evet, o da oluyor. Her şey oluyor. Bana dalıyorlar şu an.
<laughs> Az önceki adam mı?
Öldüm. Aa, kafam drop'un içine girdi.
<laughs> Arkadaşlar.
Hadi be. Ne hiç hızlı kasılmıyor biliyor musun?
Evet arkadaşlar ben bir dördüncü dropper'da açarım videoyu.
Üçüncü değil.
Kaçıncı da?
Böyle ve 6'da.
Tam altıncıda falan açarım. Arkadaşlar şimdi biz bunları koyduk. En son 1200'lük var. Onu da koyacağız.
Hayır. En son 1200'lük değil ki.
Yani sadece bu kattaki.
Hayır. O katta 4800 isteniyor.
4800'lük var. Biraz da sesli konuş.
Arkadaşlar ben 1200'lük koyuyorum. 2400 istiyor sonra.
Tamam. Sen eşya meşya bir şey koydun mu?
Hı, sadece dropper koyuyorum.
<laughs> Ben de 1200'lüğü koydum.
Arkadaşlar ben kasa kasa bir hal oldum ya. Elimi kırdım resmen. Aa, ben 2400'lü koyuyorum arkadaşlar. Aa, 4800'lüğe geldim. Son bu kattaki son. ikinci kata geçeceğim sonra dropperlardaki. Arkadaşlar.
Koydun mu?
Ha, daha 4800'lüğü koyamadım.
Ben de koyamadım. 2800'lüğü koydum ama ben.
Ben 4800'lükte kasıyorum şu an, ona koymaya çalışıyorum. Evet, ben koyuyorum arkadaşlar 4800'lüğü. Koydum. İkinci kata geçiyorum ben. Haberiniz olsun.
Gökay iyi çalışıyor.
İkinci katta ilk dropper'a 1200 istiyor. Haberin olsun diye.
1200.
Aha.
Tamam.
Ben bu oyunu bir kere daha oynamıştım arkadaşlar.
Evet.
Hatta bir kere değil, çok oynamıştım. Son dropper'a 28.000 istiyor arkadaşlar. Biraz zor. Şimdi 2400 istiyor.
Yani ama o kadar kasacağız yani kolay olabilir.
Evet. Ben 2400'lüyü de koydum. 1200'lüyü de koydum. Şimdi tekrardan 4800 istiyor arkadaşlar.
Ben de şu an ben üst kattakileri koydum.
Ben şu an üst kattan 4800'lük dropper koymaya çalışıyorum.
Ben biraz da para kasıyorum aslında. Yoksa bak benim çok param oldu. Şu an 7K param var.
Ben direkt parayı dropper harcıyorum. Ben 4800'lük dropper da koydum arkadaşlar.
Ben 13.000'liği koyacağım.
Ben 13.000'liğe kasıyorum. Dropper koymak zor ya.
Arkadaşlar bir de şurada size göstermedim. Onlar renk yapıyor.
Aslında ben böyle başlarken şu renkli şeyleri koysam daha güzel olsa diye düşünüyorum. Evet, koydum.
Ben de yapacağım. Şu parlayanla
Ben de parlayan kırmızı yapacağım
ben ne yapsam pembe yapayım.
ben. <laughs> O kadar basıyoruz, bari basınca böyle çıksın değil mi?
Ne güzel oldu değil mi arkadaşlar?
Evet. Bari parlayınca böyle olsun arkadaşlar.
Neyse. İnşallah birikmiştir. Ben bir bakayım.
Ben de bir bakayım.
Evet 17K var.
O 12K olmuş ya. Ben şu an kasıyorum arkadaşlar.
Ben koydum. Aa 28 binliğe geldim ben.
Aa, ben de şimdi koyuyorum, koydum. Ben de 28 binliğe geldim arkadaşlar. Hadi. Hadi hızlı biriksin de artık eşya şeylerimizi koymaya başlayalım.
Hı.
Ben senin yerinde olsaydım droplarımı ilk bitirdim. Sonra duvarları koyardım. Sonra böyle içindeki şeyleri koyardım. Çünkü çalabiliyorlar arkadaşlar.
Para.
Evet, ben yok para değil. Böyle şeyleri çalabiliyorlar arkadaşlar. Sizin aldığınız güçleri.
Güç.
Ben her zaman Ticonlarda ilk önce hiçbir şey koymadan dropperlarımı bitiririm arkadaşlar. Ondan sonra da şey yaparım. Duvarlarımı koyarım, sonra şeylerimi yaparım.
Ben dropper'la şeyleri aynı anda yapıyorum. Duvarları.
Benim 12K birikmiş arkadaşlar.
Benim de 18K var şu an. 10K daha birikse.
Benim daha birikmesi için 16K lazım.
Olmaz, biriktiririz. Berkay selam Nehir yazmıştı.
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim.
<laughs> Size bir şey göstermek istiyorum Nehir.
Oha 31K ama.
O 23K var. Nehir bir tekrar buluşmaya gelsene.
Hı?
Tekrar buluşmaya gelsene. Nehir neredesin? Senin yanına doğru geliyorum. Nehir!
Hı.
Vurdu.
Hayır.
Vurma oğlum Nehir'e. Oh, hayır ölüyorum.
Hayır.
Pis. Hayır. Ah öldüm.
<laughs> Ay.
Arkadaşlar öldü.
Senin evinde buluşalım o zaman.
Tamam, evimde bekliyorum seni o zaman.
Duvarlarını mı koydun sen?
Hayır. Son dropper'ımı koydum arkadaşlar. Dropper'lar bitti. Arkadaşlar 28 binlik dropper'dan sonra bitiyor.
Neredesin?
Niye seni göremiyorum? Ha gördüm seni orada. İyi, ne haber?
İyi, sen ne haber?
Şu an duvarlarımı koymaya çalışıyorum.
Allah tamam.
Nehir, Nehir gel Nehir. Sana şimdi bir şey göstereceğim. Yanda arkadaşlar sol tarafta harita gibi bir şey var ya. Yanda da şey böyle marketlerde alıp içine koyduğumuz bir şey var. Neydi adı Nehir?
Market araba.
Evet. Ona tıklayın arkadaşlar. Tıkladı mı ne? Evet. Nehir de tıkladı. Böyle bir yere geliyorsunuz. Buradan parayla istediğiniz gücü satın alabiliyorsunuz. Ölünce de o güç gitmiyor. Ya şeyinize gidiyor arkadaşlar, telefonda oynuyorsanız çantanıza gidiyor. Ya bilgisayarda oynuyorsanız kendisi direkt gözüküyor arkadaşlar. Ölünce de gitmiyor yani.
Ne işe yarıyor onlar?
Bunlar güç alıyorsun, adamlarla savaşabiliyorsun. Bunlar işte güçler arkadaşlar.
Oha 31.000 istiyor. Bu ne ki?
O kısa benim bir tane şeyiydi arkadaşlar.
Bunlar ne çoğaltma?
Evet, klon. Bu da Minato'nun ışınlanma aracı. Bu ne? Bu ne? Bunları bilmiyorum. Aa! Kami. Adam şey yapabiliyorsun adamlara. Neydi adı? Boş ver. Adamlara.
Aa şey bu Itachi'nin kargası.
Evet.
Bunları boş ver. Arkadaşlar bunlar. Ha bu Nagato'nundu. Neyse gel. Aa bak işte bu Uchiha klanın kullandığı ateşli alevlerden. Ben bunu almıştım Nehir bak. Ben bunu almıştım, kullanıyordum.
Tamam. Neyse biz bir reset çekelim.
Gaara'nın da. Ben reset çekmeye gerek yok ki. Neyse çekelim.
Hayır yani eve gitmek için. Eve, senin evden gelene kadar ölecektim ben.
Ne güzel. Arkadaşlar ben duvarlarımı koymaya başladım.
Ben son dropper'ımı da koydum.
Ben duvarlarımı koydum. Dropper'ımı bitirdim. Şu an duvarlarımla uğraşıyorum arkadaşlar.
Duvarlar nerede?
Valla
Ya benimkiler niye çok çirkin?
ben de bilmiyorum. Benimkiler de çok çirkin.
Baksana.
<laughs> Arkadaşlar ben şu an kendi klanımın şeyini koydum buraya. Simgesini koydum. Hoguya klanının. Burada da nöbetçilerimiz var.
Aa ben bunu koydum.
Ne? Aa kapı. Kapı. Hayır. Hayır vuruyorlar, öldüm. Olamaz. Olamaz. Nehir öldüm Nehir. Nehir.
Neden?
Neden ben? Neden? Neden? Neden ben?
Uchiha klanı senin miydi?
Uchiha klanı benim değil ki. Uchiha klanının gücünü almıştım ben. Arkadaşlar Uchiha klanı Nehir bana sordu. Uchiha klanı senin miydi? Hayır, ben Uchiha klanının gücünü almıştım.
Gücü derken?
Ateşli gücü var ya, böyle şey yapıyorsun.
Ha. Yani şu anki klan senin klanın ne şu an?
Şu an Hugo'ya.
Yani Hinata'nın olduğu.
Evet, maalesef en güçlüleri kapmışlardı arkadaşlar.
Ama Hinata iki klan, iki tane klanda.
Nasıl yani?
Yani Hinata iki kere klan değiştirdi.
Adam eve geldi beni öldürüyor ya.
Nasıl geliyor senin?
Kendi şeyiyle girdi beni öldürdü. Ya vurma aç.
Arkadaşlar oraya çıkamadım.
Arkadaşlar beni öldürüyorlar.
Benimkinde en güçlü hangisi?
Hı?
Benimkinde en güçlü hangisi?
Hashirama.
Bak.
Hayır vuruyorlar.
Ana ben buraya masa koydum.
Ay öldüm yine. Arkadaşlar yardım edin, ölüyorum.
Geleceğim yardıma. Güç alayım.
Adamı görsen adamda kocaman yeşil güç var ya.
Aa, artık ninja olabilirim. Ve oldum da.
Ya ama bu
Arkadaşlar adam evimde kocaman kocaman beni öldürüyor. O haritada gördüğün yeşil kocaman şey var ya, bana benim evime doğru bak, benim evimin içindedir o.
niye?
Bana saldırıyor, niye olabilir?
Ya şu 100 binlik şey saçma olmuş.
O Akatsuki üyeleri. Aa, kavga ediyorlar evimde ya. Çıkın. Arkadaşlar evimde kavga ediyorlar ya. Ha, çıktılar. Oh be.
Lan bu ikisi.
Aa, geri geldiler. Öf. Can. Gidin. Lan bana da vuruyorlar. Hayır ölüyorum.
Arkadaşlar
Yapma hoş. Git git.
Arkadaşlar bunlar kim?
Lan git.
Yorumlara yazar.
Aa, ölüyorum. İyi yardım edeceğim ya.
Geliyorum, yoldayım.
Şimdi hiç bana yardım etmiyor ya.
O beni kalkan koymuşum, haberim yok. Evin neresi?
Ben de bir şey. Benim evim bilmiyorum.
Hala geliyorlar evine Gökhan, gördüm onları.
Oy.
Oha, zıplayarak giriyorlar.
Evet. Çocuklar evime giriyor. Oha, 3 kişi oldular ya.
Geldim onları dövmeye.
Bulaşma bence, ölürsün. Ben sana söyleyeyim. Bak şu var ya, bak bu. Bak bu var ya, burada yeşil şey var. Yeşil güç var. O gördüğün ortadaki adam var ya, bundadır yeşil güç. Hayır. O gördüğün normal adamdadır. O yeşil güçle herkesin içinden geçiyor resmen. Ha, kalkanı var, hadi yallah çıkın. Kalkanı koydum, ikisi de öldü arkadaşlar, gördünüz mü?
Ben içerideyim.
Sadece bu ölmedi.
<laughs> Diyor ki bana yardım edin diyor.
Yo yo yo. Evet. <laughs>
Bir şey diyeceğim, ben nasıl çıkacağım?
Gel sen açayım sana kapıyı. Duvardan çık. Duvardan çık. Ölürsün orada.
Çıktım.
Bay bay.
Adamı öldürdük. Artık sana da bana da kimse bulaşamaz.
Bulaşamaz mı? Adam gelir bizim ha. Valla.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar adam gelir bizim ha.
Kalkanımız var.
Tamam, olmasa ölürüz. Değil mi? Yani.
Bu oyunu Japonlar yapmış herhalde. Aa, oğlum biri girdi buraya.
Aa, ben bu yıkan gücünü aldım. Adamların yerini de biliyorum. Ha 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 ha. Bakayım. Çalıştırıyorum bu yıkanımı. Hayır şimdi değil, adamların yerini görüyorum. Git.
Nasıl?
Şu an bu yıkanım var.
Tamam gel, adam sana çalıştırıyor. Adamı evime alacağım, sonra bunu dışarı çıkartmayacağım, öldüreceğim.
Büyük bir zevkle.
Hadi yiyorsa çık hadi götür. He arkadaşlar, adamı evime hapsettim. Oha, adam üçe geldi.
<coughs>
Adam ne yazıyor? Help people. Help people.
30 bin istiyor, 100 bin istiyor bir şapka için. Benim özel gücüm yok. Gökay. Baksana.
Tamam. Alırsın şurada bak. Öldü mü? Hiç. Hapsederim seni ha burada.
Gökay yok yalancı.
Al sana. Hapsettim adamı. Bana şey yapıyor. Bir daha çık da göreyim seni.
Gökay. Gökay bak.
Bak. Ha, güç şudur bak, şundan nereden alacaksın? Ben sana bir şey söylemeyeceğim. Ha. Al sana.
Oğlum ben bunu... Şimdi sen görürsün Gökay.
Sonra yargı. Ben adama vuruyorum. Siz adama vuruyorum, adam çıkamıyor ki evimden. Arkadaşlar adamı hapsettim. O güzel bak, adam yine dönüştü, gördün mü Nehir?
Hı hı.
Odur ha, onu hapsetmişim evimde. Oy bu. Hayır, ölüyorum. Arkadaşlar bu çok güçlü.
Ne güçlü.
O şey var ya büyüyordu. Odur yine.
Ben geliyorum yanına hemen.
Ya git.
Özel güç aldım.
Öl işte. Ha hadi çık, hadi çık ha. Çıkamıyorsun değil mi?
Dur onu ben öldüreceğim.
Reset çeksin anca çıkar. Reset çek anca çık. Reset çek anca çık.
Aa, bir tane adam girdi evine.
O adam zaten evimde olan salak.
Aa salak, ben de öldüm.
Sen niye oradan giriyorsun?
Geliyorum yine. Güçsüz gelemiyorum.
Adamı öldürüyorum, adamı öldüreceğim, adamı öldüreceğim. Gel buraya.
Öldür.
Gel buraya, canı yarı. Canı yarı, gel buraya.
Sarılı büyük.
Evet. Gel buraya. Canı kırmızı. Ama canı doluyor. Öldü. Öldü. Nehir öldürdüm. Nehir. Nehir öldürdüm. Nehir.
Oha. Bütün Robux'u boşa gitti.
Evet. Ama bir daha alabilir.
Hah, aç kapıyı.
Çocuklar siz ne yiyeceksiniz?
Neredesin? Dur açıyorum. Gelirse öldürürüz adamı.
Haydi adam geliyor.
Çocuklar ne yiyeceksiniz siz?
Gel sen, bir şey olmaz.
Geldi. Açtın mı?
Açık açık.
Niye bana cevap vermiyorsunuz acaba?
Duvardan. Lan duvardan dedim.
Ha?
Ha?
Niye bana cevap vermiyorsunuz?
Ne dedin anne?
Ne yiyeceksiniz dedim.
Bulamadım.
Toz.
Tost yer misiniz?
Ama sucukla.
Senin yüzünden ikide bir ölüyorum Gökay.
Ne var? Benim tek bir şeyim kaldı evde. 100 binlik arkadaşlar.
Oha ben bir şey aldım, çok güzel. Benim de 100 binlik tek kaldı. 11 binim var. Gel biraz kasalım.
Ben oha oha yeşil dönüştü, öldüm. Yeşil adam dönüştü ve beni öldürdü. Arkadaşlar ben dışarıda savaşa gidiyorum bildiğin.
Oha savaşı senin evinin önünde yapıyorlar.
Ben savaşa gidiyorum, ölüyorum arkadaşlar. Boşuna.
Aç kapıyı.
Dur gel açacağım, dur. Geçme. Bura açıldı. Dur. Dur açın. Ha, bura açıldı da diğerini açıyorum.
Lan adam beni öldürdü.
Hayır, adam evinin kapısından mı girecek yok?
Ya tövbe ben nereden bu kadar?
Arkadaşlar Nehir ikide bir ölüyor ya. Niye bottu?
Sensin bu.
Arkadaşlar bu benim evim bitti. Nehir'e isterse girebilirse gelip göstereyim arkadaşlar Nehir evimi.
Aç kapını.
Geldi mi lan?
Evet geldim.
Ha, yeni geliyor Allah'ım. Geldim diyor bir de. Ah!
<laughs>
Tek olanı açıldı. İkincisi açılıyor. İkincisi de açıldı. Gel. Koş. Gir.
Girdim.
Ama kapıdan girseydin de kapıyı da boşuna açtık yani.
Hinata. Ne kadar çirkinsin.
Bu da Hinata'nın gerizekalı annesi. Bak. Bakın arkadaşlar gerizekalı annesi. Bu da klanın en güçlü olan Neji. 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 Arkadaşlar bakın Neji.
Ama Neji'yi Obito öldürdü.
Hayır.
Evet.
Bunlar da benim güçlerim arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunda benim Nehir'in üstünün aynısı.
Ver. Oh.
Bu da şey bu şeydi. Bu da ambu maskesi. Şunlara bakmayın, bunlar boş şeyler. Sadece vuruyorsun. Görüyor musun Nehir?
Bak senin gücünü çaldım.
Bir şey olmaz. Bir de Nehir. Her şeyim tamam, sadece bu kaldı. Bu da 100 bin liraya. Ona biriktiriyorum. Arkadaşlar o biriksin. İkimiz de alalım. Videoyu tekrar başlatırız.
Arkadaşlar şimdi Gökay'ın yerine geldik.
Arkadaşlar ben 100 binlik lirayı topladım. Koyuyorum. Neymiş? Bu ne lan?
Lan bu ne? Taksana bir.
Ha, tamam güzel oluyor da. Arkadaşlar bu şey böyle köyler olur ya, animedeki köyler. O Hokage'lerin şeyleridir. Taktığı, başına taktığı şeydir arkadaşlar. Ama 100 bin liraya verilmez ki buna. Değil mi arkadaşlar? Şimdi Nehir'in de 100 bin lirası var. Gidip Nehir'inkine bakmamız lazım. Nehir gel gidiyoruz seninkine. Nehir. Nehir'cim gel gidiyoruz seninkine. Nehir.
<laughs> Ben gittim bile.
Tamam, ben sandım içeridesin hala.
Aa, nasıl açacağım kapımı? Kalkanı nasıl açacağım?
Orada büyük bir şey var ya.
<clears throat>
Yuvarlak yeşil bir şey var ya.
Yo. Ha, yo.
Ya Nehir hadi öleceğiz.
Tamam yok. Bak.
Nehir hadi lan. Arkaya bak ya.
Her ne? Ha, bu mu?
Tamam Nehir şimdi kapayabiliriz. Nehir'in yerine bakma zamanım gelmişti. Ne Nehir ya? Şey gelmiş neyse. Hadi koy. Oha bunlar ne? Hadi koy. Bence bu daha güzel.
Evet. Lan bu ne?
Bu da Hürüzen'in 3. Hokage'nin taktığı başlıktır. Tamam bir şey olmaz. Onu da giydik.
Takayım.
Arkadaşlar gel Nehir.
Takılmıyor.
Bu videoyu burada kapatalım. Nehir gel.
Ama ben yüzümü göremiyorum.
Ben de. Nehir gel şuraya.
Birbirimize bakalım o zaman.
Evet birbirimize bakalım çünkü yüzümüzü göstermiyoruz bu oyunda.
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.